Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy'nin sonunu çekeceğiz. Ee, üzücü değilim arkadaşlar. Yani artık başka e, Five Nights çekeceğiz. Yani üç dört beş yok. beş yok. İşte üç dört iki falan çekeceğiz. Ee, bu cidden son. Ee, ne oluyor? E, bu cidden son arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. Jumpscare yiyeceğiz de. Hadi neyse. Sırf sizin için. Sizin için arkadaşlar. Sizin için dağları deler. Evet. Gece başladı arkadaşlar. Ne oluyor lan? Şunu bir... Evet arkadaşlar. Abi ya bu da donuyor derken derken derken. De. Evet.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Sen ciddi misin ya? Yani senin karın bak istemiyoruz ama yani gitti yani. Bu ne abi? Lan bunu eyvah yandık. Evet arkadaşlar. Yani basıtın üstü. Basıtın üstü. Burada kalsın. Foxy burada. Bonnie burada. Freddy tamam. Hepsi burada arkadaşlar. Sıkıntı yok. Chica gidecek inşallah. Tövbe estağfurullah.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani. En sonunda sana zarar vermek zorunda kalacağız. Ciddi söylüyorum.
Şöyle bir şey yapalım da. Hani ne olur ne olmaz. Şimdi çok korktuğum için. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi geldim. Chica burada. Oy. Enayi Chica. Evet arkadaşlar. Hemen. Hemen. Görevimiz bu. Zaten. Her Oha. Öldük. Evet arkadaşlar. Yüzde yüz de öldük söyleyeyim ben yani. Söyleyeyim. Net öldük. Net öldük. Şunu da bir kapat. E- evet beyler bayanlar. Burada. Ha, orada değilmiş, güzel. Tam burada da birisi yok. Bu ne lan? Oo. Ya sun be kardeşim ya. Susacağız mı ya? Bir, bir, ya yani seni istemiyoruz ama git yani. Git yani. Saat iki ve şarjım sıfır yani cidden. Yüzde kırk beş arkadaşlar ya. Ee, Foxy bize böyle yapıyor. Freddy nerede? Ben onu bilmiyorum ki. O nerede o? Ben bilmiyorum onu. Tam Chica burada, iyi oldu. Ee, Foxy burada. Kapı açık. De Freddy yok. Evet. Bonnie burada. Aynen bak. Freddy orada. Bonnie burada. Fox orada. Chica orada. Şu an bize en yakın olan Chica ile Bonnie. Ben söyleyeyim.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ee, Bonnie burada. Ya bu hala gitmiyor ya. Sonunda gitti arkadaşlar. Ya hala bu. Ben şunu bir şey yapayım da. Bu hala burada çünkü bir dakika arkadaşlar. Evet. Foxy geldi beyler. Foxy geldi.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ya bu hala burada mı ya? Sen sen istemiyoruz ama git yani. Bu ne abi? Foxy geldi gitmiş yapıyor ya. Ya bu ne arkadaş ya? Evet beyler. Jumpscare'a hazır olun. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapayım da ben. Şöyle iyi yapayım ben. Şöyle şey yapmam lazım çünkü geldi. Evet. Telefon korkudan e, <laughs> düştü. <laughs> Evet beyler. E, Ferdi'nin gözleri pört demişsin arkadaşlar. Üzdü. Evet arkadaşlar, bu son videomuzdu Five Nights at Freddy bir ile. Eee seni dözeceğiz ama enti. Dakika kaç? Yanlış yapmıyorum ya. Bu ne, bu ne ya? Tam e, işte bu kadar arkadaşlar. E, son videoydu. Bay bay. E, PES de şey yaparım, yüklerim falan. Yani iyi olur. Bay bay. Yani video şu şuradan şey yapayım da. Bum.